Merhaba arkadaşlar, size bugün birkaç tane haber söyleyeceğim. Öncelikle bomba olan haber şu: geçtiğimiz gün Minnie ve Miyeon Live açtılar ve Minnie (G)I-DLE aslında 5 kişilik çıkış yapacaklarını söyledi. Cube kızlara bir ana vokalin gelebileceğini söylediğinde üyeler hayır, başka üyeye ihtiyacımız yok demişler ve Miyeon o zamanlar kızların nasıl hissettiğini anladığını söyledi. Daha sonra zaman geçtikçe hepsi ile çok fazla yakınlaşmış, ardından Minnie Miyeon olmadan (G)I-DLE'ın başının derte olacağını söyledi ve sonra Miyeon ve Minnie birlikte Lisa'nın yeni dans videosunu izlediler. Minnie Lisa'nın ne kadar seksi olduğunu söyledi ve dans hareketlerini tekrarladı. Evet arkadaşlar, sonraki haberlere geçelim. Şubat ayı ilk 30 kız grup marka sıralamasında (G)I-DLE ikinci oldu. Birinci ise Blackpink kızları. Bu başarılarından dolayı tebrik ederim ve Şubat ayı kız grupları bireysel marka sıralamasında Miyeon 3. Yuki 9. Soyeon 11. Soojin 15. Minnie 19. Shuhua 22. oldu. Kızlarımızı tebrik ederim ve Miyeon ilk defa kız grupları bireysel marka sıralamasında (G)I-DLE üyesi olarak ilk üçte yer aldı. Bu başarı üzerine şöyle söyledi: 3. sırada (G)I-DLE üyesi Miyeon var. Blackpink bu bir aylık süre içinde gerçekleşen The Show Online konserine rağmen diğer Blackpink üyeleri arasından üçüncülüğe yükselen Miyeon dikkat çekti yazısı yazıldı. Tebrik ederim Miyeon. Evet arkadaşlar, siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmeyi ve güncel (G)I-DLE haberleri için abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, bay bay.